Herkese merhaba. Bugün sizlerle günümüzde hem Türkiye'de hem de dünyada en çok satılan markalardan bir tanesi olan Hyundai'nin tarihini paylaşmak istedim. 2024-2025'te minivanları hariç bütün modellerindeki dizayn estetiğini çok farklı bulduğum Hyundai'nin tabii Türkiye'de de bir tarihi var. Assan ile birlikte kurulan fabrika ve üretilen modeller için ayrı bir video yapacağım. Bu nedenle Türkiye'deki tarihinden burada bahsetmiyorum. Hyundai'nin hikayesi 1947 yılında Güney Kore'de Chung Ju-yung tarafından kurulan Hyundai Engineering and Construction şirketiyle başladı. Bu dönemde henüz bir otomobil firması olmayan Hyundai, Kore Savaşı sonrası ülkenin yeniden inşasında yollar, limanlar, barajlar ve altyapı projeleriyle aktif rol oynadı. Hyundai adı Korece modern zaman anlamına gelirken bu vizyon ülkenin kalkınmasında lokomotif olma hedefini de yansıtıyordu. 1960'ların sonuna doğru artık Hyundai güçlü bir şirket haline gelmişti. Chung Ju-yung'un Güney Kore'yi sanayileşmiş ve kendi teknolojisini üreten bir ülke haline getirme hayaliyle araba yapma planları da başladı. 1960'ların başında Güney Kore savaş sonrası yıkımdan yeni çıkmış, dışa bağımlı, ağır sanayi ve otomotiv altyapısından yoksun bir ülkeydi. Chung Ju-yung inşaat sektöründe elde ettiği başarının ardından ülkesinin ekonomik bağımsızlığı için otomobil gibi yüksek katma değerli ürünlerin yerli üretiminin şart olduğuna inanıyordu. O dönemde Kore'de satılan arabaların tamamı ithaldi ve halkın büyük bölümü otomobil sahibi olamıyordu. Bu durum hem ekonomik hem de stratejik açıdan Chung için kabul edilemez bir durumdu. O yıllarda Japonya ve Avrupa'da otomotiv sektörü hızlı bir büyüme içerisindeydi. Hyundai, İngiltere'den Ford gibi üreticilerle lisans anlaşmaları yaparak sektöre ilk adımını attı. Ancak Chung'un asıl hedefi başka markaların araçlarını montajlamak değil, Güney Kore'nin tamamen yerli ilk otomobilini üretmekti. Bu fikir bir yandan ulusal gururu ve bağımsızlığı, diğer yandan da uzun vadeli ekonomik kalkınmayı temsil ediyordu. 1967 yılında ise Hyundai Motor Company kuruldu ve Güney Kore'nin ilk otomobil üreticisi olarak yola çıktı. İlk üretimi 1968'de Ford ile yapılan işbirliğiyle gerçekleştirilen Hyundai Cortina oldu. Ancak asıl hedef tamamen yerli bir otomobil geliştirmekti. 1970'lerin başında bu vizyon doğrultusunda teknik bilgi ve tasarım eksikliğini kapatmak için İtalya'dan Giugiaro, Japonya'dan Mitsubishi ve İngiltere'den uzman mühendislerle işbirlikleri kuruldu. Sonuç olarak 1975'te Hyundai Pony, Güney Kore'nin ilk özgün otomobili olarak karşımıza çıktı. Chung Ju-yung'un bu hayali sadece bir otomobil üretmek değil, aynı zamanda Güney Kore'nin teknoloji üretme ve ihraç etme gücünü dünyaya göstermesiydi. Hyundai'nin otomotiv üretme girişimi bu ulusal vizyonun somut bir ifadesi olarak doğdu. Hyundai'nin 1980'li yılları şirketin iç pazardan küresel pazara sıçrama yaptığı, ancak bu süreçte zorlu kalite sınavlarından geçtiği çok önemli ve dönüşüm dolu bir dönem. Bu yıllar Hyundai sadece üretim kapasitesini değil, aynı zamanda mühendislik yetkinliğini, marka algısını ve ihracat stratejilerini belirgin şekilde geliştirmeye çalıştığı yıllar olarak çıktı.
1980'lerin başında Hyundai hala büyük ölçüde iç pazara odaklıydı. Ancak 1975'te tanıtılan Pony modeli Kore halkı tarafından benimsenmiş ve satışlarda ciddi bir başarı sağlanmıştı. Bu başarı Hyundai'ye ilk defa ihracat yapma cesaretini verdi. 1982'de Pony'nin Kanada'ya ihracatıyla Hyundai'nin ilk ciddi küresel adımı atılmış oldu. Kanada seçilmişti çünkü hem Amerika'ya yakın bir pazar olması hem de rekabetin Japon ve Avrupa modellerine göre daha zayıf olması büyük bir avantajdı. Pony düşük fiyatı ve basit ama dayanıklı yapısıyla Kanada'da beklenmedik bir şekilde rağbet gördü. Bu deneyim Hyundai için oldukça cesaretlendiriciydi. 1983 yılında Hyundai Pony 2 adlı modelinin üretimine geçti. Bu araç hem teknik açıdan biraz daha geliştirilmişti hem de tasarım olarak daha çağdaştı. Aynı yıl içinde Hyundai ilk dizel motorunu da üretmeye başladı. Teknik anlamda bağımsızlaşma süreci hızlandı. Mitsubishi ile süregelen teknik işbirlikleri sayesinde motor ve şanzıman üretiminde belli bir deneyim kazanılmıştı. Ayrıca bu dönemde şirketin organizasyon yapısı da büyümeye başladı. Araştırma geliştirme merkezleri kuruldu ve mühendis kadrosu genişletildi. 1986 yılında Hyundai Excel modeliyle Amerika pazarına girmesiyle atıldı. Excel hem sedan hem hatchback gövde seçenekleriyle sunuluyordu. Japon ve Amerikan rakiplerine kıyasla çok uygun fiyata satılıyordu. Basit yapısı, düşük yakıt tüketimi ve ucuzluğu sayesinde büyük ilgi gördü. Hyundai ilk yılında Amerika'da 168 bin adet Excel satarak rekor kırdı. Bu başarı Güney Kore menşeli bir aracın Batı pazarında ilk kez büyük çaplı başarı kazanması anlamına geliyordu. 1987'de bu rakam 260 bini geçti ve Hyundai Amerika pazarına giren en hızlı büyüyen marka unvanını kazandı. Buna rağmen bu ani büyümenin bazı olumsuz sonuçları da oldu. Kalite kontrol süreçleri henüz olgunlaşmamıştı. Excel birkaç yıl içinde dayanıklılık sorunları, paslanma, mekanik arızalar gibi sorunlar nedeniyle kötü bir ün kazanmaya başladı. Amerikan tüketicisinin güveni sarsıldı ve bu durum Hyundai'nin 1990'lı yıllarda uzun süren bir imaj düzeltme sürecine girmesine yol açtı. Bu kalite krizi Hyundai'yi araştırma geliştirmeye daha fazla yatırım yapmaya, kalite standartlarını yükseltmeye ve müşteri memnuniyetine odaklanmaya zorladı. 1980'lerin sonunda Hyundai artık yılda 1 milyon adetin üzerinde üretim yapabilen Asya'nın yükselen otomotiv devlerinden bir haline gelmişti. 1988 yılında tanıtılan ilk büyük sınıf otomobil olan Sonata, Hyundai'nin ürün gamını büyüttü ve daha prestijli sınıflara girmeyi amaçladığını gösterdi. Sonata'nın gelişi sadece daha büyük bir otomobil değil, aynı zamanda daha rafine bir sürüş, daha konforlu bir iç mekan ve daha sofistike tasarım sunan yeni bir Hyundai vizyonunun başlangıcı oldu. 1990'lı yıllar Hyundai'nin otomotiv endüstrisinde kendine kalıcı bir yer edinmeye çalıştığı, ürün gamını genişlettiği ve kalite algısını arttırmaya odaklandığı bir dönem oldu. Bu süreç daha çok Japon ve Avrupa markalarının hakim olduğu pazarlarda rekabet etmek isteyen Hyundai için büyük bir sınavdı.
Dönemin öne çıkan modellerinden biri 1990'da tanıtılan Hyundai Elantra'ydı. Kompakt sınıftaki bu sedan başlangıçta sade olsa da 1995'te gelen J2 nesliyle birlikte tasarım ve kalite anlamında ciddi bir ilerleme kaydetti. Aynı dönemde Hyundai'nin en yaygın modeli olan Excel 1994'te yerini Hyundai Accent'e bıraktı. Accent ekonomik yapısı ve şehir içi kullanım kolaylığıyla geniş kitlelere ulaştı. 1997'de Hyundai'nin Türkiye'deki fabrikası açılınca Accent yerli üretim olarak banttan indi ve markanın Türkiye'deki büyümesinde önemli bir rol oynadı. Bu yıllarda Hyundai orta sınıf sedan pazarına da ciddi yatırımlar yaptı. Sonata önce Y1, sonra Y2 ve nihayet 1998'de EF kasa ile karşımıza çıktı. Özellikle EF nesli daha şık tasarımı ve donanımlı yapısıyla hem Kore iç pazarında hem de ihracat pazarlarında büyük ses getirdi. Hyundai sadece aile otomobilleriyle değil, sportif tasarımıyla dikkat çeken Coupe, yani diğer pazarlarda Tiburon modeliyle de genç kullanıcılara hitap etti. 1996'da piyasaya sürülen bu model uygun fiyatlı bir spor otomobil olarak farklılık yarattı. Aynı yıllarda Hyundai Galloper gibi arazi araçlarıyla SUV segmentine de adım atan marka bu modeli Mitsubishi Pajero lisansı altında üretse de büyük beğeni topladı. Ayrıca şehir içi kullanımını hedefleyen küçük sınıf modeli Hyundai Atos 1997'de tanıtıldı ve özellikle Avrupa'da çok beğenildi. 1990'ların sonunda gelen Hyundai Trajet markanın ilk çok amaçlı MPV denemesiydi. Geniş aileleri hedefliyordu. Bu dönem boyunca Hyundai yalnızca modellerini değil, mühendisliğini de geliştirmeyi başarmıştı. 90'lı yıllar Hyundai'nin artık yalnızca ekonomik otomobil üreticisi değil, aynı zamanda güvenilir, çeşitli ve küresel bir marka olma yolundaki dönüm noktasıydı. Türkiye'deki üretim hamlesiyle birlikte markanın ülkemizde varlığı da daha kalıcı ve güçlü bir yer edindi. Hyundai 1998 Asya ekonomik krizi sırasında Kia'nın çoğunluk hissesini satın alarak Hyundai Kia grubunu oluşturdu. Bu birleşme markaya hem üretim kapasitesi hem de pazar çeşitliliği kazandırdı. Sonrasında ise bu hisselerin bir bölümünü sattı ve şu anda Kia'nın %39'luk payına sahip. 2000'li yıllar Hyundai için yalnızca büyüme değil, aynı zamanda bir itibar devrimi dönemiydi. Bu 10 yılın başında markanın amacı sadece daha fazla otomobil satmak değil, ucuz ama kalitesiz algısını tamamen silip tasarımı güçlü, güvenilir, yüksek kaliteli ve modern bir marka imajı inşa etmek oldu. 2000 yılında piyasaya çıkan Grandeur XG, Amerika'daki adıyla XG350, Japon rakiplerine meydan okuyan ilk lüks sedan olarak öne çıktı. Aynı yıl Hyundai tarihindeki ilk SUV olan Santa Fe tanıtıldı ve özellikle Amerika pazarında büyük ilgi gördü. Öyle ki Hyundai ilk kez bu modelle Amerikan tüketicisi zihninde ciddi bir alternatif haline geldi. 2001 yılında Avrupa pazarına yönelik geliştirilen Getz, küçük sınıfta ekonomik ve pratik bir çözüm sunarak B segmentinde başarı yakaladı. Aynı zamanda Elantra'nın XD jenerasyonu daha keskin tasarımı ve artırılan iç kalitesiyle piyasaya çıktı.
2002'de Hyundai dünya çapında üretim kabiliyetini artırmak amacıyla Amerika'da Alabama eyaletinde dev bir fabrika kurdu. Hyundai Motor Manufacturing Alabama yani HMMA adıyla geçen bu yatırım sadece üretim değil, pazarda kalıcılık ve istikrarın mesajıydı. Aynı yıl şirket 2002 FIFA Dünya Kupası'nın ana sponsorlarından biri olarak marka bilinirliğini küresel ölçekte arttırdı. 2003 yılında Sonata EF makyajlandı, daha güçlü motor seçenekleri ve modern çizgileriyle güncellendi. 2004'te Avrupa için geliştirilmiş olan Matrix MPV ve SUV sınıfında devrim niteliği taşıyan ilk nesil Tucson tanıtıldı. Aynı yıl Hyundai, JD Power kalite araştırmalarında hızlı bir yükseliş kaydederek ilk kez Japon rakiplerinin seviyesine yaklaştı. 2005 yılında Accent Era tanıtıldı ve Hyundai modelleri artık tüketicinin zihninde sadece dayanıklı değil, aynı zamanda estetik ve güvenli hale gelmişti. Aynı yıl Hyundai JD Power Initial Quality Study listesinde Toyota ve Honda'nın hemen ardından 3. sıraya yükseldi. Bu da markanın kalite algısını tamamen değiştirdi. 2006 yılında Sonata'nın yeni jenerasyonu olan NF kasa piyasaya sürüldü. Daha Avrupa'yı çizgiler, sınıf atlayan iç mekan ve 2.4 ile 3.3 litrelik benzinli motor seçenekleriyle bu model markayı orta sınıf sedan segmentinde ciddi bir konuma taşıdı. Aynı yıl üst sınıf SUV modeli olan Veracruz 7 koltuklu ve V6 motorlu versiyonlarıyla tanıtıldı. 2007'de Hyundai Avrupa'daki etkisini arttırmak için Almanya Rüsselsheim'da özel bir tasarım merkezi kurdu ve i30 modelini tanıttı. i30, Volkswagen Golf, Opel Astra ve Ford Focus gibi modellerle aynı kulvarda yarışacak şekilde geliştirilmişti ve Hyundai'nin artık kopya üretici değil, kendi kimliğini oluşturan bir marka olduğunu gösterdi. Aynı yıl i10 da Hindistan'da üretildi ve şehir içi sınıfında önemli bir başarı elde etti. 2008'e gelindiğinde Hyundai o güne kadarki en iddialı projelerini tanıttı. Genesis ve Genesis Coupe. Genesis arkadan itişli platformu 3.8 litre V6 ve 4.6 litre V8 motorlarıyla lüks segmentte BMW 5 serisi ve Mercedes E serisine doğrudan rakip oldu. Genesis Coupe ise 2 litrelik turbo ve 3.8 litrelik V6 motorlarıyla genç ve sportif kullanıcılara hitap etti. 2009'da Hyundai ikinci nesil Tucson'u Avrupa'da iX35 adıyla tanıttı. Bu model keskin tasarımı, yüksek donanımı ve dizel motor seçenekleriyle Tucson'dan çok daha başarılı oldu. Aynı yıl tanıtılan Blue Drive teknolojisi Hyundai'nin çevre dostu araçlara olan ilgisini gösterdi ve hibrit elektrikli hamlelerinde habercisi oldu. 2000 yılında yılda 2 milyon adet civarında araç satan Hyundai 2009 sonunda bu sayıyı 3.1 milyona çıkartmıştı. Bu 10 yılın sonunda Hyundai artık sadece fiyat odaklı bir alternatif değil, teknoloji, güvenlik, tasarım ve garanti süresiyle dünya çapında takdir edilen bir marka haline gelmişti.
Geliştirdiği ürün çeşitliliği, SUV atılımları, kalite sıçraması ve lüks segmentteki cesur adımları sayesinde 2000'li yıllar Hyundai'nin kimlik değiştirdiği küresel otomotiv devine dönüştüğü yıllar olarak tarihe geçti. 2010'lu yıllar Hyundai'nin tasarım, mühendislik ve güvenlik alanlarında büyük sıçrama yaptığı bir dönem oldu. İki farklı tasarım anlayışı ile modern, akıcı ve dikkat çekici çizgilere sahip olan modeller üretmeye başladı. Bu dönemde i20, i30, i40, Kona ve yeni nesil Tucson gibi modellerle hem Avrupa hem de küresel pazarda ödüller topladı. Hyundai aynı zamanda çevreci teknolojilere yönelik elektrikli ve hibrit araçlar da geliştirmeye başladı. 2016'da Ioniq ismiyle tanıtılan model hem hibrit hem elektrikli hem de plug-in hibrit olarak satışa sunulan dünyanın ilk otomobili oldu. Bu vizyon 2020'de Ioniq'in bağımsız bir marka haline gelmesiyle devam etti. Ioniq 5, Ioniq 6 ve yakında piyasaya çıkacak olan Ioniq 7 gibi modeller tasarım ve teknoloji açısından sınıfının öncüleri arasında yer aldı. Ayrıca hidrojen yakıt hücreli Nexo modeli ve retro fütüristik tasarımıyla dikkat çeken N-Vision 74 konsepti markanın geleceğe dönük vizyonunun birer temsilcisi oldu. Bugün Hyundai küresel ölçekte dünyanın en büyük otomobil üreticilerinden biri olmasının yanı sıra elektrikli araçlardan hidrojen teknolojilerine, şehir içi hava taşımacılığı yani UAM projelerinden otonom sürüş sistemlerine kadar pek çok alanda faaliyet gösteriyor. Chung Ju-yung'un inşaattan otomotive uzanan vizyoner yaklaşımı yalnızca bir şirketin değil, bir ülkenin ekonomik kalkınma sürecinin de simgesi haline geldi. Türkiye özelinde ise Hyundai hem üretim yatırımları hem de tüketici nezdindeki marka algısıyla kalıcı ve güçlü bir yere sahip olmayı başardı.